Ne oluyor lan? Bir F P S kendine gelsin.
Anasını.
İfade atıflarını ya.
Kanka bak ben buraya güzel şeyler yaptım bu arada. Niye F P S drop'a giriyor?
Vay heyecanlı.
Sen neredesin? Gelsene bir eve oğlum. Eve yerleş.
Ma madendeydim ya.
Ha, oğlum yatağını kırdım ben bu arada, haberin olsun.
Evet.
<laughs> Ölürsen sıçarsın yani.
Ölmem ben. Sen hayırdır ama ben sen.
Biz ölsek de ölmeyiz. Yeğen. Kanka patike,
Yaşamak da
Hmm.
patike falan ektim buraya.
Hmm.
yaşamak da ölmek de ekip işi.
Yaşamak da ölmek de.
Yaşamak ölmekten hazin geliyor. Aslarsa gözleri.
Hazin geliyor. Hazin geliyor.
Bir dakika.
Hazin geliyor.
Patates vardı bende bir sürü kanka. Patatesler. Ne oldu?
Hadi yes.
Samet oyunu oy, oyunu hesaptan kaldır deyince komple gidiyor.
Heh. İyi aynen.
Normal kaldır deyince bilgisayardan kaldırıyor.
Aynen.
Kürek de almam lazım. Ne demiş ki?
Hadi gel.
Abi bilgisayar açılmadı, nedenini anlamadım. Ben yatıyorum zaten, yarın abi sınava girecek, rahatsız etmeyin. Tamam o zaman. Ben Muhsin'e yazamam. Muhsin.
Dur da. Ben yazıyorum, ben konuş şey yaptım.
Muhsin. Tamam.
Oğlum Muhsin'i alayım. Hepimize aynı mesajı mı attı? Ne yaptı? Bana da atmış da. Onu şey alıyor.
Copy, <laughs> copy paste yap.
Sezograf'ta alıyor.
Tamam tamam.
Bana, bana ben alamıyorum.
Şimdi.
Bana grup yöneticiliği versenize. <laughs> Selamünaleyküm abi, nasılsın? Demiş Zeus.
Aleykümselam Zeus'cum, hoş geldin. Senden ne haber? Seni hiç alakadar etmez demiş.
<laughs> Benim de aklıma geldi lan, niye?
<laughs>
Niyeyse artık.
Aklınız fesatla çalış.
Eee.
Geldi mi?
Ee.
Yani kanki eve geldim ben, ev yok.
E, ev orada değil çünkü ev biraz ileride kanki.
Amına koyayım. Nasıl, ne kadar ileride?
Hemen sol tarafta kanki. Takılıyorum burada ben.
Köprüden karşıya geçeyim mi?
Kapıdan karşıya geçme, mal mısın?
Nereden bileyim amına koyayım, sen mi mal mısın?
Bayağıdır yoktum ben de. İyi abi. Ya.
Sen mi mal mısın?
Bak geliyorum şeyin olduğu yere. O götüne giren kule var ya.
Ha gördüm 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 gördüm.
Abi böyle sikim Sonic bir ev yaptım kanka.
Ne kanki? Evet.
Beyler.
Dolu Sabahattin değil mi bura?
Ev,
Alo.
no.
Alo.
Alo. Alo.
Şu an biraz az mı geliyor?
Sesim mi?
He.
Ya.
Tamam iyi.
Şimdi ben su nerede?
Hazin geliyor.
Abi beni tanıdın mı sen? Oğlum Zeus tanıdım tabii. Niye tanımıyorum? Bizim Zeus değil misin sen? İki tane Zeus vardı lan ama karıştırmayayım. Beş kişiyiz burada. Oğlum benim bildiğimi de unutturmayın bana. Evet abi. Tamam oğlum o zaman Allah Allah hatırladım. Psikopat herif. Ben tribe niye sokuyorsun gece gece?
<laughs>
İlk moderatörün ol. Tamam tanıyorum.
Ee, Selamünaleyküm.
Aa, geldi bu kardeş.
Geldi mi?
Aleykümselam. Nasıl?
Şurayı bir halledeyim.
Eee zor.
Şimdi
Sezgin ne güzel tarla yaptın lan.
ben yaparım kardeşim. Öyle bir şeylerim vardı benim.
Değil mi?
Basma lan tarlaya pezevenk.
Yüksel.
Oğlum.
<laughs>
Allah.
Yüksel M C mi oynuyorsunuz lan?
Yo.
E ben buradan nasıl geri çıkacağım Sezgin?
Ha. Ahmet'le Sezgin oynuyor.
Sezgin.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Kanka. Ya Ahmet lan malsın ya.
Ha, bilgisayar benim
Of.
Buslasana beni, buslasana.
<laughs> Gel gel şuraya gel.
kafayı yedi de onu biraz rahatlatmaya çalışıyorum.
Açtım gel.
Buslasana beni.
Açtım şurayı <laughs> salak.
Ne?
Abi mod yapacağım beni ya artık eskisi gibi full yayın. Bakalım kanka o zaman gösterir. Şimdilik bir şey diyemem.
Sezgin yayında mı la?
He.
Hı hı.
Yok değil.
Kilo kilo baby.
Eee zort.
Daha çünkü biz de yeni yayın yapmaya başladık biliyor musun? Kesin bir şey söyleyemiyorum. Şu an yeteri kadar moderatör var zaten. Hadi
Evet.
Uy uyusana.
Ahmet. Ahmet gel uyu. Ha, onu diyecektim. Kapı açık kaldı. Çarpmasın bizi soğuk.
Mesela Ahmet'te niye moderatör var ki? Çok saçma.
Oğlum Creeper var lan kapıda. Aha ne ne avradını. Dur ben halledeceğim.
Adamlar üç tane kapı koymuş amına koyayım.
Ben koydum. Canım istedi öyle. Allah'ım. Harbiden Creeper varmış lan. Ben şaka yaptı. Senin neyine yayın? Siktir git izleme o zaman. <laughs> Pezevenge bak. Ahmet tohum falan var mı lan hiç sende?
Yok.
Ahmet ben de gelsin şunu ya da sen gelme ya. Biz gelebiliyoruz mu ya server reis? Kanka ya çocuklarla oynuyoruz biliyor musun? Artık şey yapmıyorum. İzleyicilerle falan yapmıyorum ya. Çok yoruyor çünkü. Bak abi bu banlam banlamalık. Oğlum o benim arkadaşım. O, o bilerek öyle diyor. Siz de ulan birine banlattırmaya ne meraklısınız. Ahmet bir ton şeker kamışı var kanka.
Kaç tane var? altmış bir tane şeker kamışı var.
Kabul.
on saniyelik zaman aşımını.
Bunları
İstediğim hayatımda da.
öyle canım. Dev sen D C'desin değil mi? Seni, senin tagin ne? Sezogillermiş Sezo mu?
Sezo.
Sezo mu? Tamam o zaman. İlerleyen zaman aktifliğe göre tekrardan şey yapabilirim kanki.
Kanka biz ne yapalım biliyor musun?
Sezgin.
Hı.
Buralarda yine bir böyle öyle bir maden bulsak da öyle yapsak daha iyi olur aslında.
Senin domuzu kes, domuzu kes.
Domuzu mu keseyim?
Haram.
B M G'den geliyordu.
Haram.
Abi ben ne düşündüm biliyor musun kanka? Şimdi bu şeker kamışları falan ben şey yapıyorum. Kitaplık falan filan yaparsak direkt büyü muhabbetine gireriz diye düşündüm.
Ha olur.
E şimdi madene gidelim kanka. Ben maden yolu açtım ki sol tarafta.
Ahmet eyvallah.
Ne demek?
Çakı.
Yüksel benim Forest indi bu arada.
Kanka benim bilgisayar Mortin Steigen.
Olmuyor.
Nasıl amına koyayım ya?
Abi benim full, ben full aktifim artık inşallah.
Ya, ne bileyim ben.
İnşallah kardeşim. Sıkıntı yok. Biliyorsun.
Nasıl ne yani nasıl Mortingen oldu anlamadım.
Aktif olup olmaman pek şey değil.
Yok.
dokuz kişiyiz bu arada. Yeni gelenler varsa aranızda hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Orası girdim yanıydı az daha.
Biliyorsun. Senin aktif olup olmaman pek şey olmuyor benim için. Ben seni seviyorum canım kardeşim.
Allah.
Sıkıntı yok, oynarız.
Ahmet nasıl kanka? Bir ton şey var lan bende. Bunları var ya yemin ediyorum bak çağ atlayacağız kardeşim. Bir tren yolu yapmamız lazım. Rayları falan ayarlam. Ray Malifalitiko anladın?
Anladım. <coughs> Biraz maden yapsak mı?
E, yaparız kardeşim. Sen dur bir bekle şunları bir halledeyim ben.
Sanki sarmadan bir duman aldım da öyle oldu.
Yallah koyun ha.
Adamda skin var mı?
<laughs> Ulan ne güldü ya. Çocuk Chamber benden Val Valorant oynuyoruz. Bir tane ergen bir çocuk. Daha yeni ergenliğe girmiş. Sesi böyle tam kalınlaşmamış. Abi fantomu var mı acaba? Fantom skinli mi? Evet. Bana o fantomdan atar mısın? İster misin abi?
<laughs> Abi izler misin
<laughs>
Sezo bugün internet kafeye gittim lan.
abi?
Efe'yle ola attık amına koyayım.
Vallahi. Kanka ben
Kanka maden bulabildin mi burada peki?
buldum kanka. Bayağı büyük hem de maden.
Hadi hadi inelim hadi hadi.
Abi.
Oradan gireriz istersen.
İstiyorum.
Wow! Bir reklam vereceğim arkadaşlar. İz- İzlemeyen göt olsun. Tamam hadi. Şimdi. Abi E, e, zort. Ahmet ne yapalım kanka?
Söyleyeyim, boyun öldü.
Sen sen, sen yönet işte kafana göre, ne yapalım abi? Ben bir şey yapmadım.
Kanka Allah, biz demokrasiden yanayız. Gel hadi gidelim o zaman.
E, maden.
Burada şimdi yemeğim var mı benim? Yemeklerim var. Bayağı yemeğim var benim. Gereksiz eşyalar var ama neyse. Şu an kaç kişi yayında? Bir de yeni kalitesi iyi mi?
E, geldin mi?
Yok reis.
E, geldi.
İstediğim hayatımda dair. Bu ne?
dokuz kişi abi. Tamam abi.
beş ya.
beş mi?
Oo.
Kanka oraya değil, oraya değil. Tamam beş ise iyi, o da yeter. beş kişiye teşekkür ederiz. Altın olduğu yer orası.
Dört, dördü bizi zaten amına koyayım.
Yo.
<laughs>
Olsun kardeşim. Sıkıntı yok. Sonuçta izleyicisin. Hı.
Ayıp olmasın diye geldik. Çıkacağım şimdi.
Sen bilirsin canım. Buraya dikkat et Ahmet. Vallahi osursalar ölemem.
Adam bayram ziyaretine geldi.
Abi bir kere geldim ya der misin?
E, geldi. Hadi hadi git in aşağı. Yat lan aşağı.
Vur tekme insin aşağı.
Vursana bir tane.
Vur götüne tekmeyi amına koyayım.
Vur la.
<laughs> Vazgeçtim kanka, vuracaktım da.
Vur tekmeyi amına koyayım ya. Vur tekmeyi oğlum.
Oğlum elmas var ya burada, görmedin mi sen bunu?
Bir dakika nerede?
<laughs> Gel gel.
Kanka benim çanklarım kapalı biliyor musun?
Lan ne çankı amına kodumun, gel aha buradan iniyorum bak şurada.
Aa ben ben şey yapayım mı lan?
Al abi.
E, zort. E,
E, eğlendin mi?
evet eğlendim. Çok teşekkür ederim. Elmas zort. Hayır ben onu nasıl görememişim ama. Gündüz öyle.
Bak şurada da var gel. Şurada da var gel.
Nerede?
Ananı sikim şeye düşüyordum. Gel.
Ölmüşüz ama. <laughs>
Amına kodumun körü. Aha bak.
O kanka senin çanklar çok fazla. Ben hala göremiyorum elması.
Zombi gidiyor gidiyor. Atayım seni aşağı. Hop.
Dur lan geçelim.
Yani amına kodumun haini.
Yat lan aşağı git.
<laughs> Ulan be.
Abi video yollasam izler misin? İzleyemem. Şu an oyun oynuyorum. Oğlum bizim dün Gökhan sağ olsun bir ton video atmış lan Samet. Kanka izlersiniz.
Kokan mı?
Ha, izlersiniz diye atayım dedi.
İşte öyle yapacaktık. Yanlış yaptın.
Olsun oyun oynayasım vardı kanki.
Aynen siktirtme.
Oyunu hızlı siktirtme ama. Creeper. Nasıl ölmezsin ya? Ölsün diye bir de bilerek atladım.
yüz beş gigabaytmış Samet.
Bir kere aç lütfen. Olmaz. Hayat sevince
O kadar olmuş mu?
Kanka şurada da elmas var gel.
gün. Dur şu creeper'larla piyasa atıyorum.
Baltam kırıldı ya.
Nerede elmas?
Ha burada.
Tamam onu sen al kanka o zaman.
Elmas sen. Bura bayağı büyük lan. Biz niye burada durmuyoruz?
Kanka. Büyük zaten de. Yol açıyorum kanka aşağıdan.
Amına koyayım bir taneymiş. Bunun için mi uğraştı?
Olsun hangi bir elmasla neler oluyor sen biliyor musun? Bir simit kaç para sen biliyor musun ya? <laughs>
<laughs> Bak ben yine bulayım elmas. Vardır buralarda.
Kanka bizim geldiğimiz yer neredeydi ya? Dur ben orayı şey unuttum. Bura herhalde. Aynen kanka bura. Ben geldim. Hoş geldin.
Şur şurada bir yerdeydi.
Kanka evde on iki tane elmas var. Bende altı tane elmas var. on sekiz sende var, on dokuz. Acaba bir tane elmas kazma mı yapsak? Birer tane elmas kazma mı yapsak? Ne diyorsun?
Uyar.
Artık bir zamanı geldi bence ya.
Tabii tabii.
Ananı! Nereden geldi ya? Ne demek beni dolandırdı. Al kanka. Neredesin? Ali Kemal.
Aa burada da elmas var.
Tamam al kanka sen o elması. Bir de ben fırın nerede? Kanka kömür yok. Kömür ya.
Aa yanıyorum.
Ya. Ölüyor mu?
Ölmem herhalde. Koşuyorum suya doğru. Aa parlayan piç.
Neredesin? Ah. Ananı satayım. Samet, Ahmet seni kurtaracağım diye var ya. Ahmet ben gidiyorum kanki, ne bokum yersen ye. O bu. Aa kapışıyorlar lan.
Ya örümcek.
Beyler
Heh.
ben çıkıp yatıyorum. Size iyi geceler.
Tamam. Güle güle kardeşim.
Görüşürüz kanka.
İyi geceler.
Kanka senin kömürün var mı hiç?
İbo sana da iyi geceler.
Yok.
Çok büyük la bura.
Eyvallah.
Sıfır.
Vay be, Minecraft'tan olmuş.
Kom komura bak.
Minecraft Minecraft çok değişti ya.
Komura bak komura. Hiç sorma ya. Elmas elmas.
Elmas, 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 elmas. Bu da şey yeni sezon müziğimiz. <laughs>
<laughs>
Elmas, elmas, elmas.
Şey kanka elmas iki nokta sıfır.
<laughs> Elmas iki nokta sıfır yeni güncellemeyle. Kanka ben aşağı doğru kazmaya başlıyorum.
Ben buraları bir geziyorum ya. Buradan elmas çıkıyor.
üç tanesini aldım. Buradan.
Altınları da alıyorum. Lazım olur herhalde.
Al al kanka, altını al. Büyüde falan lazım olur. Bir şey yaparız orada. Şekli şemali şekli seması yani. Zeus yayının kalitesi iyi mi abicim? Ben F üçe bas. elli sekizde.
Aha yine elmas.
Abi Valo'da yeni Battle Pass alınır mı sence? Alınmaz kanka. Yeni Battle Pass'ten kastın hangisi? Şu an Battle Pass'ten mi bahsediyorsun? Hani baltı olan.
Yeni yeni yeni.
Ya niye bir tane çıkıyor ya?
Ha, yeni Battle Pass mi geldi? Onu bilmiyorum şeyini.
Ha, yeni, yeni harita falan ne zaman uygulanacak?
Yeni gelecek olan içindekileri bilmiyorum kanka. O yüzden yorum yapamıyorum biliyor musun?
Kalite güzel abi demiş. Bunu şöyle yapalım biraz abi. Lav var üstümde. O sikinti oldu. İbo gitti mi?
Burada da şey şey.
Bilmiyorum.
Ha. Tamam abi demiş. Tamam kardeşim. Canım benim. Buraya niye bakmıyoruz ki biz? Belki burada elmas var. Ahmet bizim o yaptığımız, hatırlıyorsun değil mi? O köy vardı bir tane.
Ama bunları ben
Hmm.
Aynısını yapalım kanka. Aynısını yapalım hem de.
Ne diyorsun?
Köylüleri alalım baba. Basalım farmı.
Olur olur. Bir şeyler çıkar onlardan ya. İyi oluyor. Merhaba zombiler.
Servet. Servet olsa var ya servet. Of. Elmaslar şu an üç katı olduydu. Ama bir on dokuzda falan bir on sekizde çok kolay elmas bulunuyor diyorlar kanka.
Bence bunda daha kolay işte. Bunda diyorsan bunda daha kolay.
Ay yeter adam.
Aynen. Ben de aynen bunu diyorum.
Oğlum diğerinde ne yapıyordunuz hatırlamıyor musun?
Kanka yine aynısını yapıyoruz da.
Yok kanka bir mağaraya insen zaten kocaman görebiliyorsun yani. Bak değil mi? Kaç tane buldun?
Şimdi bir çekirdek akardı ha yayın izlerken. Kanka yapacak bir şey yok. Sponsorumuz yok falan diyor.
<laughs>
Sponsor olaydı yollardım adrese.
Cetur. Cetur lan.
Getir bana sevdiğimi getir. Ben Dominos'um amına koyayım. <laughs>
Aa örümcek bey.
Bak şu kayrak taşı var ya çok gereksiz amına koyayım ya. Of. Yüreğim daraldı.
Kayboldum amına koyayım.
<laughs> Nasıl kayboldun amına koyayım?
Bitmiyor ya kanka buranın madenleri. Vallahi neredeyim bilmiyorum şu an, nasıl döneceğim.
Kanka ne yapıyorsun amına koyayım?
Bulurum herhalde ya. Geriye döneyim. İleriye dönük düşünmek gerek. Geriyi siktir et.
<laughs> Bir anda kafasının aklına bir şeyler geliyor.
Ha, demir.
Demir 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 demir.
Ha buldum ya.
Ahmet gel.
Ana ana.
Sikimi kemir.
Salak salak espri.
İndiğimiz yeri buldum.
İyi.
O, o katiba. Sen yukarı mı çıktın geri? Aşağı mı indin?
Ne?
Neredesin?
Ben madendeyim kanki.
Ha, buradan merdiven mi yaptı? Yo, neredesin amına?
Yo, o merdivenin oldu, merdivenin olduğu alandan bir yol giriyor.
Ben de maden.
O yol götüne. <laughs>
Ha, buldum.
Ama orası biraz büyük kanka, haberin olsun. Abi seni gördüm. Ahmet dur dur dur. Ya ben seni niye buluyorum ki? Ben maden yapıyorum. Ne var sen yap.
Ha neredesin neredesin?
<laughs> Takılıyorum içeride.
İçeride nerede? Sağa mı döneceğim, dümdüz aşağı mı ineceğim? Ha gördüm.
Oradayım orada.
Herkese selam.
Aleykümselam kardeşim. Ne haber?
Ben burada kaybolurum amına koyayım.
Ben elma soruyorum biliyor musun?
Bende dört tane var. yirmi beş tane de altın var.
Ben de de. Oha. Ulan benim elmaslarım nerede?
Ne bilmeyeyim.
Ahmet elmaslar yok.
Nasıl yok?
Aa kaz, kazma yap dedim. Gel ya al al. Tamam. Unutmuşum ama. Al kazmanı. Aman <laughs> korktum lan. Neredeydi lan benim geldiğim yer? Ha.
Geldiğim yer. Bak bir de şimdi
Kazma yaptın ya abi. Aynen kardeşim.
Adım her yerde. Başardım anne.
Ölemez kimse. Hadi ben yerde. Da, blidat.
çıkmaz. Çıkmaz.
Aa.
O, osurdum anne.
<laughs>
Kokamaz kimse.
Koklamaz kimse.
Bu ne biçim taş amına koyduğumun? Tüf mü ne bu? Tüf müydü neydi bu?
Kayrak taşı salak herif.
Tüf.
Bu da bilmeden bu da bu da havaya atı havaya atıyor amına koyayım.
Yok bu glitter lan. Tüf amına koyduğumun tüf. Gel. Gel lan atacağım amına koyayım ismine bak.
Oğlum kayrak taşı bu kayrak. Kırık derin kayrak taşı işte salak herif.
Ya neredesin? Neredesin?
Hayat nasıl be kanka hayat. Hayat boş.
Ananı maden sesi.
Hayat boş, keyifler hoş kardeş.
Hayat boş pompalı coş.
Ee, bu laflar bir aşağı, bu laflar bir aşağı götüne girsin çay tabağı.
Sezgin gel buraya. Gel al. Al, al bakayım bunu neymiş? Kayrak mı amına koyayım?
Oğlum ben bunu demedim. Ben bunu dedim salak herif.
Yarram ben de bunu diyordum.
O zaman götüne sok.
Geldi mi?
Bu laflar bir aşağı götüne girsin çay tabağı. Oye.
At yarışında ikinci oldu.
Seslik medo beş. <laughs> He salak he.
Kanka biz niye şey bulamıyoruz? Ametist miydi? Amasis konutları.
<laughs> Toki kanka Toki.
Neydi lan bir mor bir şey vardı ya.
Tamam Ametist de Ametist. Sağ ayağım uçtu.
He.
Sağ ayağım uçtu. Kalp krizi mi geçireceğim? Ne yapacağım?
Burada bir yerde maden var maden. Zombi sesi geliyor onları bulacağım.
Hop.
Sol kulağımdan geliyor şurada.
Dümdüz kazıyoruz amına.
Ey.
Geldi mi?
beş e, beş kişiyiz. Yeni gelenler varsa hoş geldiniz.
Oğlum az önce reklam verdim ya. Reklam geldi mi size?
Hayır.
Geldi mi?
Geldi mi?
İşim geldi amına.
Onun sikim elmas.
Ben kaçıyorum.
Harbi mi? Elmas, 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 elmas.
üç, dört, dört, dört tane dört.
İyi zor.
Zombileri bulacağım diye.
İyi kanka.
Bulacağım ama o zombileri.
Aa.
Gala, galaylı vereceğim.
Gelmedi abi, bir daha ver. Yok yok, o bir kere veririm yeter ona. Bir daha on dakika sonra falan belki veririm. O zaten olması gerekiyor kankiler. Moderatörler falan genelde işte büyük yayıncılar öyle yapıyor. Yayın ver, reklam veriyorlar yayın içinde falan. Belki az sonra gelir. Gelen gelir, gelmeyen zaten bizden değildir kardeş. Bir sesler geliyor böyle. Kanka var ya.
Çok yakınımda ya zombiler ama bulamıyorum.
Bir demir bak. Bir demir kazma harcadım gelmedi lan.
Ben buldum bir tane.
Elmas bulamadım. İlacı. <laughs>
Dur ses kasacağım şimdi.
Ses koyuyor. Sanki şey Valo oynuyor.
Madeni bulacağım işte. Aha da buldum.
Adem Adem madene gitmiş. Adem madene gidince madendekilere demiş ki bu ne amına abi?
Aha. Elmas da buldum. Elmas da buldum.
Götüne sok. Her şeyi buluyorsun. Bir ben bulamadım.
Patlayın amına koyayım. Sen de patla.
Kıskandım A Q.
Oradan baba headshot. One tap.
E, zort ya. Oğlum bana niye elmas gelmiyor ya? Bırakacağım oyunu. Arkadaşlar artık yayın yok.
Ya bir tane çıktı ya. dokuz elmasım var.
Ne?
dokuz tane elmas var bende.
Hava niye atıyorsun pezevenk?
Amına buldum işte daha.
Ben hiç bu ben de bulamadım ya. <laughs> Aa demir.
Aa spawner buldum.
Ne?
Spawner buldum.
Harbi mi? Chest'in içinde ne var?
Örümcek spawner'ı. Dur. Örümcekle dövüşüyorum. Aydınlatamıyorum burayı.
Elmas, elmas büyüsü hemen.
M S
Sonsuzluk büyüsü var, sonsuzluk.
Sonsuzluk büyüsü kitabım var.
Ha.
Obo.
Aldım baba, çöktüm.
Yok dayı. Gidir abi şimdi elmas.
X P'yi kasarak burada.
Bir orada kasmayız kanka ya.
Niye?
Canım istemedi.
Örümcek var, öldür.
Canım istemedi.
Benim X P de yirmi beş ha.
Benim on beş.
Buradan nereye gidiyor?
Şu an yayında kaç kişiyiz?
Yeni oğlum bu ne biçim maden ya?
Ben bayağı büyük bir madene buldum ben de. Daha fazla araştıramadım. üç. Nice man.
Burada da bir maden var. Zombi sesi geliyor.
üç kişi var abi. Olsun kankim. üç olsun, dört olsun, beş olsun. Ne fark edecek?
üç olsun güç olsun. Üçlü olsun güçlü olsun.
Ha. Bak elmas elmas kazmayla kazıyorum ya, belki elmas bulurum. A few moments later. <laughs> Yok aman ha kodumun elmas diye çıkardı. Daraldı, gel daraltı geldi. Ben gidiyorum, elmas falan bulamam. Kendim. Eve gidiyorum.
Ben kayboldum amına kodumun yine ya.
Kim geldi zaten, eve gitmem lazım.
Heh, buldum tekrar burayı. Buradan dönelim. Benim çıktığım dölük nere?